Merhaba çocuklar. Masalımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kaplumbağa ile Kartal. Kaplumbağanın biri yaşamakta olduğu yerden bıktığı için bir gün kartal dostuna onu istediği bir başka tarafa götürmesini rica ederek bu hizmetinin karşılığında kendisini çok memnun edecek zengin bir hediye ile mükafatlandıracağını vaat etti. Kartal teklife razı oldu ve kaplumbağayı pençeleriyle kabuğundan yakaladığı gibi ta yükseklere havalandı. Rahat rahat boşlukta uçarlarken kendilerine doğru gelmekte olan bir kargaya rastladılar. Kara karga hemen kartala seslendi. Şu kaplumbağaların eti de ne lezzetlidir ha kartal amca. Kartal söylenene pek kulak asmadan cevap verdi. Ama kabuğu çok sert. Karga tekrar kandırıcı bir sesle boşlukta bağırdı. Ne önemi var be kartal amca? Havadan bıraktın mı kayalar onun sertliğini mi bırakır? Kabuğunu parçalar, canım etleri meydana çıkartır. Kartal bu sözlerdeki gerçekleri fark edince kaplumbağayı boşluğa bıraktı. Ve iki ahbap çavuşlar kayalardan parçalanmış kaplumbağayı güzelce yemişler.